Hmm.
Çok güzelsin.
Sen beni mi özledin?
Çok.
Saat kaç?
Bilmem. Sekiz falan herhalde.
Yemek saati.
Ama Fikret'le İpek yok. Bağ evine gittiler.
Sevgilim.
Hı.
Biz de seninle baş başa yemek yiyelim mi bu akşam? Hı? Nasıl olsa sofra düzeni bozulmuş.
Sen bana bir şey söylemeye çalışıyorsun. Söyle bakalım. Söyle bakalım hadi.
Yemekte söyleyeceğim.
Bugün şirkete de geldim, böyle yaramaz çocuklar gibi falan bakıyorsun. Ha? Hadi söyle, merak ettim. Ne oluyor söyle bakalım.
Faruk.
Hı.
Faruk.
Hı.
Hamileyim.
Ne? Ne?
Hamileyim.
Allah! Allah! Allah!
Ay bismillah. Hepsini mi kuyruğuna basılıyor bunların?
Ne yapıyorsun? Allah! Tamam dur, sakin ol. Sakin ol. Tamam, tamam sakin ol. Sakin, sakin ol diyorum sana demiyorum. Sakin ol. Sakin ol. Allah! Yok bir şey. Yok bir şey, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Ay bismillah.
Allah gel. Tamam, tamam gel, gel sarılacağım, sarılacağım. Oh! Oh!
Faruk, Faruk dur. Faruk dur, düşeceğim şimdi.
Baba oluyorum millet!
Ay arkadaş habere bak ya. Vay arkadaş olaya bak.
Ay inanmıyorum. Sakın. Ne sakın? Teyze sakın. Ay olamaz. Ay çok sevindim, çok sevindim. Çok sevindim.
Tamam tamam tamam. tamam. Üzmeyin karımı, üzmeyin karımı. Esma Sultan hala müjdenin şokunda. Babaanne oluyorsun anne, babaanne oluyorsun.
Hayırlı ömürlü olsun. Gözün aydın gelin hanım.
Sağ olun.
Abi baba oluyorsun baba.
Ay inanmıyorum sana, inanmıyorum.
Osman Aga!
Abi tebrik. Tebrik ederim yenge.
Amca oluyorsun amca.
Vallahi abi ya. Bir gece çöktüm ha.
Lan amca oluyorsun, dede olmuyorsun. Bitti saltanat.
Devrim bitti abi. Bir devir kapandı ha.
Kapandı, kapandı.
Tebrikler.
Allah hayırlı olsun. Kuzum.
Ben annemin yanına gideyim, sonra seni yemeğe çıkaracağım.
Yok artık ya. <laughs> Yok artık.